Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere birbirinden güzel meze ve salata tarifleri hazırladım. Ana yemeklerinizin yanına, et yemeklerinizin yanına çok yakışacak, davet sofralarınızın yıldızı olacak, birbirinden lezzetli, birbirinden çeşitli, başlı başına bir ana yemek olarak bile tüketebileceğiniz harika tariflerimizi buyurun hazırlamaya geçelim. İlk önce Girit ezmesiyle başlıyorum. Bunun için üç yüz gram tam yağlı beyaz peynirim ve iki yemek kaşığı kadar lor peynirim vardı. Onları güzel bir şekilde eziyorum. Siz lor peyniri yerine biraz daha yumuşak olmasını isterseniz aynı oranda süzme peynir de kullanabilirsiniz. Bu tarifimiz sadece peynir, antep fıstığı ve biraz yeşillikten oluşan bir tarif. Bu yüzden peynirinizi en sevdiğiniz, en lezzetli gördüğünüz peynirden yaparsanız daha bir severek yersiniz, tüketirsiniz arkadaşlar. Peynirlerimi güzel bir şekilde ezdim. Şimdi içine bir yemek kaşığı antep fıstığı, bir yemek kaşığı pirinç antep fıstığı, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ve yaklaşık yarım kahve fincanı kadar zeytinyağı ekledim. Güzel bir şekilde bütün malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Tuz eklemedim arkadaşlar bu tarifime. Peynir zaten kendi tuzu olduğu için herhangi bir tuz ihtiyacı hissetmedik. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay, bu kadar pratik. Görüntüsü de lezzeti de bir o kadar harika bir tarif. Girit ezmesi. Şimdi sizler için hemen servis tabağına hazırlıyorum. İsterseniz e, bu tarifte üstüne eklediğiniz zeytinyağının içine bir diş sarımsağı ezerek koyarsanız, tavada çok hafif ısıtarak üstüne servis ederseniz o da çok ayrı bir lezzet, çok ayrı bir aroma verir. Sarımsak seviyorsanız mutlaka o şekilde de deneyiniz. Üzerine görsel olması amacından Antep fıstığı ekliyorum. Gerçekten harika bir tarif. Girit ezmesi tarifimiz hazır.
Şimdi sizlere ikinci tarifime geçiyorum. İkinci tarifimiz Antalya piyazı. Bunun bir sosu oluyor arkadaşlar. Şimdi o sosu hazırlıyorum. Bir çay bardağı tahinimin içine yarım çay bardağından biraz az üzüm sirkesi, yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir adet limon suyunu ekliyorum. Bu aşamada sirkeyi koyduktan sonra tahinle birleştirdikten sonra hızlı bir şekilde çırpmanız önemli arkadaşlar. E, tahinimiz kesilmemesi için ve kıvam vermek adına yarım çay bardağından biraz az yine normal su ekledim arkadaşlar. Güzel bir şekilde çırpıyoruz. Tahininizin kıvamı cıvıksa e, bu suyu daha da az ekleyebilirsiniz. Biraz akışkan bir kıvamda olacak. İçine çok az tuz ve çok az kimyon ekliyorum. Kimyon bu tariflere gerçekten yakışıyor. Sosu bu şekilde tüketirseniz size sirke kokusu gelebilir. Ama inanın piyazın üstüne ekledikten sonra o kadar lezzetli bir hal alıyor ki hepsi birbiriyle bütünleşiyor ve gerçekten çok güzel, lezzetli bir piyaz oluyor. iki su bardağı haşlanmış kuru fasulyem, bir adet küçük küçük doğranmış kabuğu soyulmuş domatesim ve mor soğanım bir adet yine yarım ay şeklinde doğradığım, üstüne tuz ekledim. Onları birbiriyle harmanladım ve biraz önce hazırlamış olduğum sosu döküyorum. Antalya piyazının özelliği bu sostur değerli arkadaşlar. Siz e, bu sosu tam servis yaparken piyazınızın üstüne dökerseniz daha güzel olur, sulanmaz. Piyazımız da hazır. Şimdi diğer tarifimiz olan süzme yoğurtlu e, mantarımızı hazırlayalım. dört yemek kaşığı süzme yoğurdum. İçine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir tutam maydanoz, üç dört yemek kaşığı limon suyu ve bir diş sarımsağımı ekliyorum. Bu mezemin alt tabanı olacak. Süzme yoğurt bu tarif için e, tam oluyor arkadaşlar. Normal yoğurt kullanırsanız sulanır e, ve mantar üstünde böyle tok durmaz. O yüzden mutlaka süzme yoğurt kullanmalısınız. Gördüğünüz gibi servis tabağımın altına süzme yoğurdumu alıyorum.
Üstüne mantar sosunu, e, üç yüz gram mantarları, küçük olursa daha lezzetli olur arkadaşlar. Büyük olursa dört parçaya bölün. Yıkayın veya soyun, nasıl hazırlıyorsanız. Bir adet kuru soğanı yarım ay şeklinde doğradım. Onu, e, zeytinyağında kavurdum. Onu kavurduktan sonra üstüne doğramış olduğum mantarları ekledim. İri iri doğramış olduğum. İçine bir çay kaşığı tuz ve bir, e, tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Acı seviyorsanız bu aşamada karabiber, pul biber de ekleyebilirsiniz. Güzel bir şekilde kavurduktan sonra yoğurtlu sosumun üstüne döktüm. Şimdi hemen nohut salatamızı hazırlayalım. Bunun için iki su bardağı haşlanmış nohutum, yarım su bardağı kadar konserve mısırım, bir tutam dereotu, bir tutam maydanoz, iki adet ya da üç adet közlenmiş kapya biber küçük küçük doğradım. bir adet limonun suyu ve yarım kahve fincanı zeytinyağı, yeteri kadar tuz. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ee, bu aşamada arkadaşlar yarım ay şeklinde doğradığım kuru soğanı da eklemeniz gerekmekte. Ben, e, kuru soğanı unuttuğum için servis aşamasında ekledim. Ama siz bu aşamada eklerseniz lezzetler birbiriyle bütünleşecektir. Konserve nohut da kullanabilirsiniz. Daha pratik olur. Ama elinizde varsa kendiniz de haşlayabilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz. Gerçekten, e, çok pratik ve lezzetli bir tarif. Yine isterseniz içine bir iki kornişon turşu da küçük küçük doğrayıp koyabilirsiniz. Nohut salatamız da hazır. Gerçekten harika göz-, gözüküyor. Şimdi hemen baba ganuşa geçelim. Bunun için dört adet közlenmiş patlıcanım, üç adet közlenmiş kırmızı kapya biberim ve iki adet közlenmiş yeşil biberim. Onları güzel bir şekilde kabuklarını soydum ve küçük küçük doğradım. İçine bir adet küçük doğranmış soğan, çok az limon suyu, zeytinyağı, tuz, karabiber ve bir adet soğanı küp küp doğradım. Sıvı yağında kavurdum. İçine bir yemek kaşığı salça ekledim. O karışımı da baba ganuşumuzun üzerine ekledik. Şimdi hepsini güzel bir şekilde karıştırıyorum.
İçine bir tutam maydanoz da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeşil e, görsellik de verir. Lezzet olarak da güzel olur. Baba ganuşumuz da servise hazır. Hazırladığım e, mezelerin, salataların hepsi gerçekten hazırlaması o kadar kolay ki rahatlıkla davet sofralarınıza, et yemeklerinizin yanına veya bir ana yemek olarak hazırlayabileceğiniz tarifler. Yoğurtlu, soğanlı mantarımız, Antalya piyazımız, nohut salatamız, Girit ezmemiz ve son olarak da baba ganuşumuz. Tariflerimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Destekle, desteklerinizi eksik etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.